İyi.
Evet. Bunlar şöyle kahve yanı bardağım.
Evet.
Merhabalar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugünkü vlogumuzda bakalım ufak tefek işlerimiz var. Onları yapacağız bahçeyle ilgili. Yine eşim evde. Ama bugün çalışma günü, tatil günü değil. Yarın da misafirimiz gelecek. Bugünden yapmamız gereken şeyleri yapacağız. Eşim çimleri biçiyor. Biçmeye başlayacak. Daha sonra da domates fidelerimiz var. Ben Mart ayı gibi ekmiştim. Maşallah hepsi oldu. Onları seraya dikeceğiz. Normalde açık havada olmuyor maalesef. O yüzden kısıtlı küçük bir alanda domates yetiştiriyoruz. O da sembolik, yani hani eğlence olsun diye. Eşim çok seviyor çünkü. Eğlence olsun diye ufak tefek bir şeyler dikiyoruz. Domates falan. Onları da serada yetiştiriyoruz. Bakalım, bir de çileklerimiz olmuştu. Onları toplayabilirsek, ufak tefek çok az çileğim var zaten. Onları toplayacağız. Günümüze devam edeceğiz. Hadi bakalım bugün neler yapacağız. Hasan Bey de bahçeyi biçiyor. Böyle. Çimleri biçiyor.
Otlar çok büyümüş. Zorlanıyoruz.
Şöyle domatesler yetiştirmiştim. Ee, ilkbahardan bu çekirdeklerini falan ektim. Bayağı da büyüdüler güzel. Camın önünde e, nereye güneş geldiyse oraya taşıdım bu kovalarla.
Gideyim eldivenlerimi alayım gerek. Haydi bismillah.
Bu düzelir, düzelir. Ve arkadaşlar, kıymetli eşim çok yoruldu gerçekten. Çimleri biçti. E, yoğun yağmurdan dolayı çimler çok fazla büyümüştü. İkide bir e, çim biçme makinesini stop ediyordu. O yüzden de bayağı bir yoruldu. Daha sonra da fideleri dikti. E, bu arada ben de ev işleriyle uğraştım. Şimdi bakalım bir markete gideceğiz. Market videosunu daha sonra çekeceğim. Köyümüzde güzel bir market var. Bu vlogu daha fazla uzatmamak adına eklemeyeceğim ama daha sonra detaylı bir market videosu çekeceğim. Şimdi geçelim bakalım bir markete gidip gelelim. Daha sonra günümüze devam edelim. Şimdi Hasan Bey bana çiçek alacak. Çiçek seçiyorum. Şöyle bir göster Hasan Bey. Şunlara falan da bir yakından gösterir misin?
Tabii.
Bunlar da çok hoş. Ama benim istediğim bu çiçek.
Hı.
Şimdi şunu alıyorum.
Tamam.
Şöyle kısaca şuraları da çekebilir misin?
Tabii ki.
Sana zahmet. Şunlar çok güzeller. Bu burası bizim köyümüzün.
Bu teyzemin bize getirdiğinden hediye.
Bu burada bu köyümüzden böyle. Ben de bunu aldım.
İyi.
Evet.
Böyle buketler var. Gül, gül demetleri, çiçekler.
Evet, Hasan Bey evi çiçeksiz bırakmaz zaten.
Evet, çok severim.
Evet, her, her fırsatta çiçek alır. Ve çiçeğim geldi. Getirdik zaten. Marketten aldık. Bu çiçeği sırf banyo dolabının üzeri için aldım. Banyo dolabına burada İsveçli komşuma sordum. Geçerken elimde gördü. Ee, çok güzelmiş çiçeğin dedi. Dedim ki banyonun dolabının üzerine aldım dedim. O da dedi ki, çünkü banyoda bitki çok seviyorum ben. O da dedi ki bu banyoyu çok seven bir bitki dedi. Çok iyi bir seçim yapmışsın dedi. Şöyle, bu da o teyzemin hediyesi olan e, saksı. Buna bırakacağım. Şimdi şöyle. Bunu da bu şekilde dolabın üzerine bırakacağım. Ama saksısını değiştirebilirim. Bakalım yakışmazsa daha sonra saksısını değiştireceğim. Güzel çiçeğimi şimdi Hasan Bey dolabın üzerine bırakacak.
Evet.
Evet, çiçeğim de yerinde böyle. Aa, çok güzel oldu. Tam istediğim gibi gerçekten. Çok güzel. Bu böyle büyüyecek.
Nasıl?
Böyle dolabın üzerine doğru ve biraz da böyle yana doğru sarkacak. İstediği kadar büyüsün. Ben ona bir yol bulacağım. Çok güzel oldu.
Hayırlı olsun.
Çok çok teşekkür ederim. Size günaydınlar.
Günaydın.
Bugün yine misafirimiz gelecek.
Evet, bir tane.
Ve biz atıştırmalık bir şeyler hazırladık, yedik.
Evet.
Böyle kısa hemen.
Hı hı.
Hasan Bey hazırlığı yaptı çünkü mangal yakacak yine.
Evet, misafirlere özel.
Evet. Şimdi önce sen de selamını verdin mi?
Verdim. Evimize hoş geldiniz dedim.
Evet, herkes evimize hoş geldi.
Ya seni görünce bazı şeyleri unutuyorum gözümün nuru ama bunu unutmadım. Kesinlikle.
Evet, her zaman böyle konuşur arkadaşlar. Siz de zamanla alışacaksınız. Ve misafirimiz geleceği için Hasan Bey burada soğan doğruyor. Şimdi içinde marul var, çok az.
Çok az marul, maydanoz ve soğan.
Evet, merak eden arkadaşlarımız için şimdiden şöyle bir göstereyim.
Bunu bir de sumakla taçlandırıyorsun.
Ve domatesleri hazırlıyor.
Soğanı doğrarken e, çok böyle net bir şekilde hissedilmiyor. Şimdi domatesi dilerken çeliğin sesine bakacağız.
Domatesi doğrarken çeliğin sesi.
Yani çeliğin o malzemeyi keserkenki tınısı çok daha güzel duyuluyor. Bu kadar.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Ve şöyle banyomuz arkadaşlar, her zamanki gibi. Banyo temizliği günlük önemli. Yani misafir gelecek diye değil. Şöyle çok favorim olan e, banyo şeyim, tablom çok güzel. Yani banyo için yapılmış zaten. Banyomun rengine de çok uygun. Şöyle çiçeklerim. Şu da yeni aldığımız çiçek, hatırlarsanız. Bu kablolar da düzeltilecek ama emanet şimdi duruyor.
Oraya, e, oraya bir lamba düşünüyorum Yıldız Hanım. O yüzden öyle bıraktım.
Evet, buraya lamba geleceği için burayı böyle bıraktık.
Evet. Yani led bir lamba bulmam lazım buraya. Banyoyu tam aydınlatacak.
Şöyle Kuruladım güzelce. Ve rengarenk havlularım yine her zamanki gibi misafire özel. Buradan böyle şu plastikleri kullanıyoruz arkadaşlar.
Sen beyaz ışığı sevdiğin için özellikle onu
Çünkü plastikler üzerine ayakkabı bırakıyoruz ki halıya basılmasın diye.
halıdan ziyade laminantlarda şişme olur eğer ıslanırsa.
Misafir geldiğinde öyle bırakıyoruz. Kirlenir. Kirli ayaklarla girilmez. Kori-, şöyle koridoru göstereyim. Ve salonum. Salonumda yine küçük bir şeyler göstereyim. Bunlar iki şef bir mutfağın tezgahları arkadaşlar. Yani salona ait değil aslında ama e, iki şef bir mutfak yemek kanalımızda kullandığımız için buraya bıraktık. Size çok sevdiğim kuğularımı göstereyim. Bunlar şöyle. Yani küçük bir salon gezintisi olsun. Şöyle Hasan Bey'in sazı. Hasan Bey.
Çok severim sazı, ondandır.
Bugün kamerada çok fazla görünüyorsun.
Ne yapayım? Sen nerede ben orada, ondan oluyor galiba.
Evet, böyle salonumuz. Orta sehpamdaki malzemeler. Göstereyim. Balkonumuz. Şöyle balkonu da göstereyim. Küçük bir ev gezintisi olmuş olsun. Bu da balkonumuz. Bunun videosu var nasıl yaptığımız. Şöyle. Ve yağmur yağıyor. Şöyle balkonu da çekeyim. Ve şimdi videomuza devam ediyoruz. Ee, zaten etleri hazırladı Hasan Bey akşamdan.
Evet.
Her şey hazır. Çekmedik ama e, telefonun şarjı olmadığı için çekmedik. Aslında soslarını göstermek istiyorduk ama bir dahaki sefer artık.
Ha zaten zaten Adana'yı falan gösterdik ya. Adana ve tavuk kanadı göstermiştik zaten soslarken.
Hmm. Evet.
Bir ayrıyeten bir şiş, kuzu şiş etimiz var. Onu göstermedik. Onu da ileriki videolarda inşallah onu da göstereceğiz.
İnşallah. Yağmur yağıyor maalesef.
Olmadı arabayı dışarı çıkarıp garajda yapacağım.
Garajın içinde yapılacak herhalde. Böyle tam yağmurlu bir güne denk geldi.
Bir şeyler yapacağız.
Yani normalde dışarıda bu masada yemek daha güzel oluyor ama semaveri falan da hazırladı Hasan Bey. Şu beyaz şeyde çatlak bir kase kedilerim için bıraktım. Kedilerimin suyunu bırakıyoruz. Bakalım günümüze devam ediyoruz. Hazırlığımızı yaptık. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Sevgili eşimle birlikte.
Evet. Bugün biraz kameraya fazla gözüktüm galiba.
Evet. Bir şey olmaz. Bugün evdesin, tabii ki kamerada görüneceğim.
Öyle mi? Tamam.
Onda sorun yok.
İyi o zaman. Ben de zannettim biraz daha fotojenik miyim ya acaba, yoksa bunu mu kanıtlamaya çalışıyorum sana diye.
Fotojeniksin, evet.
Diyorsun. İyi o zaman. <laughs>
Şöyle bir karamelimiz var. Açalım. Misafirlerime ikram etmek için şöyle karamel bırakacağım. Bunun biraz boyutu olmadı. Şunu alalım. Şöyle de buzdolabımızda çikolatamız var. Çikolata da bırakalım. Böyle de çikolata bıraktım. Az mı olur? Bir çikolata daha bırakayım değil mi?
Hı hı. Evet.
Bir çikolata daha bırakalım. Şöyle. Tamam, fincanlarımı da şunları kullanacağım. Kuzenimin hediyesi, amcamın kızının hediyesi.
Çok güzelmiş.
Evet. Bunlar şöyle kahve yanı bardağım. Bunları kullanacağım. Şöyle güzel oldu herhalde. Zaten makinede yapacağım şeyleri.
Çok şık duruyor.
Evet, Hasan Bey beğendiğine göre güzel olmuştur. Bak şey, e, yüzleri düzeldi, buzdolabındaydı çıktığında çikolataların.
Hoş bir servis olmuş ama. Hmm.
Küçük prensesimiz burada yatıyor. Kızımı da göstereyim size. Bu da bizim küçük kedimiz. Bal köpüğü. Luna, annem. Luna. Dışarı göndermediğimiz için biraz sinirli. Dışarı gitmek istiyor. Dışarıda da yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için göndermiyoruz ama sinirleniyor tabii. Şu anda bana küsmüş. Dışarı göndermediğim için.
Köz çayı içiyoruz. Ya köz çayı öyle bir şey oluyor ki mübarek. Böyle içiyorsun, içiyorsun.
Fark ediyor ha.
Yumuşacık.
Allah Allah.
Vallahi.
Türk çayı mı kullanıyorsunuz?
Ya kaçak çay. Bir şey.
Ha öyle indiriyorsun.
Evet.
Tepeden vuruyorsun şeyi, havayı.
Evet. Şöyle bir köz alıştığında inşallah şey yapacağız.
Görüntü de öyle ama ben hani hiç böyle düşünmedim yani kanatı.
Çok lezzetlidir.
Evet. Evet.
Ve arkadaşlar günün sonuna geldik. Çok güzel bir gün geçirdik. Dünümüzde bugünümüzde umarız sizler de keyif almışsınızdır bizlerle birlikte olmaktan. Çay ve tatlı bölümünü çekemedim. Sonra ikram bölümünü. Çünkü misafirim biraz rahatsızdı. Daha fazla ilgilenemedim videoyla. O yüzden bu şekilde oldu bu sefer. Bir dahaki sefere eğer isterseniz detaylı çekerim. Daha detaylı e, girerim ikramları. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Kanalımıza abone olursanız bizi ayrıca mutlu edersiniz.
Çok daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.